Yıllardan beri beklenen, 2014'ten beri belki beklenen oyun çıktığında çünkü dungeon yoktu. Herhal gelir dediler. Yıl 2021 yazında artık tüm tanıtımların ardından, tüm getireceğiz demelerin ardından son kale Atoraxxion Parti Zindanı geliştirici yorumu videosu yayınlandı ve gelin bunu birlikte inceleyelim. Ben geçe geçe bir hızlı izledim ama siz de izlerken tek tek değerlendireceğim. Madde madde önemli şeylerin üstünden geçeceğiz. Hani maddelere dikkat edeceğiz. Neden son kale Atoraxxion? Oyun batıyor da bu sizin son kaleniz mi acaba? Yıllardır içerik getirmiyoruz lan. Yıllardır bu adamlara yanlış içerik getiriyoruz getirdiğimizde. Sadece grind yapmaktan mutlu olduklarını sandık. Şimdi 2021 yılında zindan getiriyoruz. Bu da bizim son kalemiz mi demek istiyor BDO? Yani bu mudur acaba bilmiyorum. Ama son kale Atoraxxion. Neyin son kalesi? Pearl Abyss'in mi? Yoksa oyunun mu ben bilmem. <laughs> Kimse dislike atmamış. Ne kadar sevgi dolusunuz. Hadi biz de like atalım. Ve başlıyoruz o zaman videomuzda abi. İlk zindanımız. Bakalım. Küpler müpler. Kadim temalı. Çöl temalı. Su altı temalı. Aman yarabbim.
여러분 안녕하세요.
Merhaba, ben bu abiyi tanıyorum.
저는 검은 사막을 개발하고 있는 검은 사막 스튜디오 게임 디자인실 실장 장재석입니다.
Oyun tasarımı bölümü başkanıymış.
지난 3월에 세이지 개발자 영상 이후 이렇게 오랜만에 다시 인사를 드리게 되었는데요.
Aynen, Sage'de seni gördük abim.
저희 검은 사막을 즐겨주시는 모험가 분들이 반가워해 주셨으면 좋겠습니다. 오늘처럼 전달해드리고 싶은 저희 개발자 이야기가 있을 때에는 이렇게 종종 나타나서 흥미로운 정보를 드리기 위해 노력하겠습니다.
Tıpkı bugün. Allah razı olsun. Sizi görmek daha mutlu ediyor.
오늘은 이제 곧 업데이트를 앞둔 신규 던전 아토락시온에 대해 이야기를 좀 해볼까 합니다.
Evet, yeni zindan. Buyurun.
작년 겨울에 한번 언급하긴 했었는데 아토락시온은 저희가 거의 처음으로 시도하는 협동 기반의 던전입니다. 5명이 서로
Çok teşekkür ediyoruz abonelik için. Sekkotine.
협력하여 도전하는 형태로 제작되었는데요. 모험가분들은 특정 지형 또는 고대 병기들의 특징과 조합에 따라 그 상황에 적합한 공략을 수행하면서 플레이를 이어나갈 수 있습니다. 저희가 아토락시온을 만들면서 가장 중요하게 생각했던 건 어떤 사냥과 보상의 즐거움을 넘어서 더 다양하고 새로운 경험을 느끼실 수 있도록 하자였습니다.
Yani dümdüz moblara dalma değil de strateji de uygulamanız lazım diyor şimdilik. Tamam. Yeni ve farklı deneyimler hissettirmek istedik diyor.
이런 측면에서 우선 아트와 컨셉적으로는 아토락시온이 고대 병기 생산소인 만큼 이런 느낌이 잘 살 수 있도록 작성하였습니다.
Sanat, konsept açısından. Tamam, kadim silahların üretim merkeziymiş.
아토락시온 전체를 제어하는 장치, PC로 치면 CPU의 역할을 하는 거대한 장치가 있고, 이를 중심으로 공간 곳곳에 장치와 장치가 회로로 연결돼 고대 병기들이 생산됩니다.
Yani fabrikaya giriş yapıyoruz Sage'de tanıtılan. Tamam. Birazcık hikayesini anlattı.
공중을 보면 고대 병기가 들어있는 큐브가 거대한 레일을 따라 운반되는 과정도 확인할 수 있을 것입니다.
Kadim silahların üretim şeklinden bahsedildi.
여기에 기믹 요소들도 많이 추가하였는데요.
Mekanik bir sürü ögeler eklenmiş.
몬스터의 공략뿐 아니라 분들끼리 협력을 필요로 하는 일종의 퍼즐 요즘도 다양하게
Maceracılar işbirliği yapmalıymış. Bulmaca tarzında. Ben bunları gördüğüm an bu arada aklıma ne geldi biliyor musunuz? Genshin Impact. Acaba Genshin Impact oynayanlar da aynısını düşündü mü?
배치가 되어 있고, 이를 통해 지식 능력을 주도록 하여 자연스럽게 플레이의 몰입감을 높이기 위해서 노력하였습니다.
Yani Zelda falan da tabii denir de. Bu ara Genshin Impact de popüler oldu ya bir. Baksana şu kule yapıları falan bile çok benzettim ben böyle bir olay.
전투 쪽으로는 최대한 공략에 따라 협력할 수 있는 구조로 큰 방향을 잡았습니다. 다만 일반 고대병기를 상대하는 구간부터 공략 요소가 너무 과하면 스트레스가 클 것 같아 너무 과하게 설정하진 않았는데요. 다만 우두머리 몬스터의 경우에는 별도의 instance 공간을 구현하여 정말 공략과 협동에만 집중할 수 있도록 구성하였습니다.
Heh. Boss canavarları için güzel. Tamam, strateji ve işbirliği önemli diyorlar. Ama bir gelsin bakalım.
아토락시온은 크게 사막, 해저, 협곡, 숲까지 4개의 테마를 진행
Sonra gene 5 büyücü aranmasın. Yani en son biliyorsunuz en son gelen kan altarında şeydi. 3 büyücüyle girmeyen vurduruyordur abi. <laughs> Yani olay oraya kadar gitmişti. Yani başka sınıfı istemiyorlar. Katiyen olmaz diyorlar. <laughs> Takım işi ve stratejiye dayalı. <laughs>
중이고 각 테마마다 매우 넓은 배경으로 제작이 되었는데요.
Hani bir gelsin bakalım. Ama bu kadar üstünde durduğuna göre muhtemelen.
현재는 사막과 해저에 집중하고 있고 우선 사막 테마의 업데이트를
Sadece çöl teması değil diyor. Kamasilva orman teması, sualtı teması.
시작으로 순차적으로 해저 테마가 추가될 예정입니다.
Bak.
아마 추가될 때마다 공략과 난이도는 점점 더 올라갈 예정인 점 참고 부탁드립니다.
Gittikçe zorluk da artacak diyor.
마지막으로 난이도의 경우 더 많은 분들이 즐기실 수 있도록 엘비아 서버에서 입장하면 상위 던전으로, 일반 서버에서 입장하면 일반 던전으로 난이도를 분리하였습니다.
Aa güzel. Hem üst düzey hem normal zindan olacakmış. Hani Elvia'da Serendia mobları da bir güçlü azgın ya. Elvia'da girdiğinizde daha güçlü zindan, normalde girdiğinizde üst seviye için 280 AP 340 DP, yani iyi bir seviye.
상위는 280봉, 340방 정도로 세팅이 되어 있고, 일반은 나르실란 장비나 시즌 투발라 장비를 착용하실 분들도 조금만 더 노력하면 도전할 수 있도록 250봉, 310방 정도로 설계하였습니다.
Kendimden düşünüyorum çünkü. Dedikleri seviyenin bir tık üstüyüm ben. Ben hardcore oynayan biri değilim ama uzun süredir oynuyorum. Yani üst düzeye yakışır.
참고로 콘솔의 경우에는 250봉,
Alt düzey ise 250 AP 300 DP ki bu zaten biraz oynayan biri elde edebiliyor.
300방 정도로 설계하였습니다.
Gelişmeye dayalı oynayan.
참고로 콘솔의 경우에는 성장치를 고려하여 우선 일반 던전만 오픈될 예정입니다.
Konsola ise ayrı bir şeyler yapacağız. Aynen.
아토락시온은 과거의 세이지 로크스 마하데키아가 세운 고대 건축물입니다.
Merhaba. Biraz hikayeye değiniyor. BDO'nun hikayesine laf atmak istemiyorum ama yani temelde güzel başlayıp hiç devam ettirmediğiniz o hikayeyi çarpık bir şekilde yeni gelen şeylere ekliyorsunuz.
로크스는 자신의 관측 기계로 흑정령의 침입을 발견하고 사람들에게 경고를 했는데요. 풍요를 누리던 고대 왕국의 시민들은 그를 철저히 무시하더니 선동죄로 감옥에 가두기까지 합니다.
Olmuyor. Fitnecilik suçu. Sage'nin hikayesiyle ilgili falan ha.
기지 장비 생산설 내부에 재현해 놓습니다.
Karori ile savaşın ne tür bir perspektif, tamam tüm olsa.
흑정령과의 전투는 미지 그 자체였기에 어떤 변수에도 대응할 수 있도록 만반의 준비를 갖췄던 거죠. 그리고 로크스는 자신이 봉인되어 있는 동안 계속해서 요새를 운영하고 변기를 연구하며 실험을 진행할 제자를 4명 드립니다.
Kaleyi sürekli olarak İdare edip
그런데 문제가 하나 있었습니다.
ama sorun ne?
로크스는 평생 공부만 하느라 사람 사이의 감정 교류를 잘 몰랐습니다.
Aa,
그러다 보니까 4명의 제자들이 서로 삶을 얽혀내면서 어떤 일으킬 감정의 화학작용을 미처 예상하지 못했던 건데요.
duyguları bilmiyorlarmış.
로크스의 제자들은 모두 전쟁고아 출신으로 2명의 소년, 2명의 소녀였습니다.
<laughs> İki erkek iki kız, güzel.
그들이 일으킨 어떤 사건을 계기로 아토락시온은 혼란의 소용돌이를 맞이하게 되죠. 그리고 정작 흑정령이 침입해왔을 때엔 고대인들이 검은 돌을 모두 가져가 버립니다. 그렇게 허무하게 동력원을 잃어버린 이 장엄한 최후의 요새는 기능을 완전히 상실해버렸습니다.
Tamam, güç kaynakları gidince kale kuruyor.
그 후로 오랜 세월이 흘러 찬란한 꽃을 피워냈던 고대 문명도 지고 새로운 시대가 찾아올 때까지도 고이 잠들어 있게 됩니다.
Zamanla doğaya karışıyor. Zarif bir uykuya dalıyor.
그리고 시간이 흘러서 오래오래 잠들어 있던 이 아토락시온에 하얀 로브를 두른 여인이 찾아옵니다.
Şu an masal kısmı biraz işin. Beyaz, ya bu da her şeye bu ya.
바로 하얀 마녀 일레즈라인데요.
BDO'nun senaryosunda sevmediğim şey.
여러분도 알다시피 일레즈라는 일찍이 아토락시온에 찾아왔던 적이 있습니다.
Biraz basit senaryo ögeleri çok var.
그리고 그때 그 여파로 여러분이 플레이하시는 세이지가 깨어났죠. 그 직후에 홀연히
Hani birinin üstüne bir rolü atıyorlar. Hani Edan'ı biliyorsanız mesela öyle bir rol yüklüyorlar ki insanlar. Hani bir şey oldu mu Edan, her yerden Edan çıkar.
사라졌던 그녀는 그로부터 약 1000년이 지난 오늘날 아토락시온을 다시 찾아옵니다.
İşte bir bokluk oldu mu her yerden İlizera çıkaralım. He.
그리고 여러분에게 충격적인 이야기를 전달할 것입니다. 한편 조만간 업데이트될 사전 의뢰에서 모험가 여러분은 어떤 사건을 추적하던 중에 아토마기아의 심장에 대해 알게 됩니다.
Tamam, görevde bir şeyler edineceğiz.
정식 업데이트되고 나면 우리의 귀 됩니다.
İsteyen detaylı şekilde hikayeye bakabilir de.
그녀와 함께 궁금하시다면 이번에 처음으로 업데이트되는 epic quest 아토락시온 바하마키아 편을
Hey, bizim şu küçük kızımız Yaz da varmış. Yani bir görev yapıp, tamam o klasik.
안녕하세요. 검은 사막 총괄
Görev yapıp öyle girebilecekmişiz. Bu abimiz hikaye anlattı bize.
재밌게 즐겨주세요. 감사합니다.
Çok mekanik anlatmamış. Ben mekanik anlatır mı diye bekledim.
안녕하세요. 검은 사막 총괄 프로듀서 김재입니다.
Bu Bay J'imiz bu arada tatlı bir insandır.
저희가 이번에 열심히 준비한 아토락시온 새로운 저희 협동형 던전이고요. 아마 검은 사막의 새로운 시도를 하는 또 첫 던전이 될 것 같은데 재밌게 즐겨주시고, 그리고 지난번에 commentary 영상에서 쿠폰을 안 드렸다는 얘기를 듣고 제가 급히 찾아왔는데 심혈을 기울여서 만든 쿠폰, 여러분들께 드리려고 왔습니다.
Evet, Black Desert yazılımcıdır ha. Yani sadece şirket adamı değil, iş adamı. He, size kupon kodu veriyorum diyor. Bu kuponu kullanmamış olan varsa bizim Discord'da falan da çok paylaştık.
쿠폰 잘 받으시고
100 kron veriyor en önemlisi. Güzel yani, bu kuponu kullanın bakın bitmeden.
아토락시온도 재밌게 즐겨주시기 바랍니다. 감사합니다.
Teşekkürler. Bir de yeni gelecek malikane sistemi ki bu da olunca tam Genshin Impact'e benzettim ben. Yani bu Genshin Impact'te de gelmiş bir sistem. Hani şu o bulmacalı dungeon sistemi de biraz Genshin Impact'in. Tabii başka oyunlarında da bu ara büyük gündem diye Genshin Impact. Bakalım. Değerlendirmemize geçelim o zaman. Malikane en son gözüktü diye hemen bununla ilgili şeyleri söylemek istiyorum. BDO Mobile oynayanlar bilir. BDO Mobile'de ya bir yere ışınlanıyorsun, kendi malikanen oluyor, anladın mı? Hani Hani haritadan bağımsız oluyor bu malikanen. Düzenleyebiliyorsun istediğin gibi. Bahçen mahçen oluyor. Hani bir adacık gibi düşün. Böyle hani geniş bir evin olsun maksat. Bahçen de olsun falan filan diye güzel bir malikane düzenleme. BDO Mobil'de işçi mişçi çalıştırıyorsun böyle maceralara falan buradan. Ya BDO Mobil'de çok güzel yapmışlar. Kamp sistemi. Bunu niye şeyler o yani BDO'ya hiç gelmedi BDO Mobil'deki, üzdü o. Ya Genshin Impact'tekine çok benzer diye düşünüyorum ki malikane tarzı bile çok benzettim. Muhtemelen. Yani malikane bu. Dungeon System, hikayeyi geçiyorum. Hikaye cidden yani ben hikaye bağımlısı bir insan olarak yani BDO hikayesi beni çok baydı artık. Hani güzel bir şey de göremedim doğrusu. Sage'de anlatılanlar bildiğimiz şeyler. Şimdi Dungeon'ımız abi.
게임 디자인을
Yani anlatılanlarda en önemli nokta bir işbirliğine dayalı olması. Çok vurgulandı. Hani ben şuradaki bulmacayı çözerken sen de şuradakini çözmelisin. Ben bu abimizin böyle poposuna değerken sen de bu abimizin poposuna değ ki kapı açılsın. Anladın mı? Hani öyle şeyler olacak muhtemelen. İşte bu deve anıracak, bu deve anıracak, bu deve. Sırasıyla anıran develerin boynunu okşa. Ding ding ding. Muhtemelen. Yani böyle şeyler de olacak savaşma dışında. Yani muhtemelen minik bulmacalar işte. Taşları doğru yere it falan filan. Şimdi bunlar güzel. Onun dışında bu işbirliği kısmı en çok orada. Boss'ta bir işbirliği gerekecek demiş de onu tam anlamadım.
제작되었는데요. 만큼
Yani BDO'nun savaş sistemini şeyi biliyoruz. Güçlü olan güçlüdür işte. Büyücü hilmil de basar. O an kim metaysa yani 5 kişi boss'a öyle dalsak daha iyi gibi. Yani atıyorum ben Ranger'dan daha çok hasar yiyen boss mu var? İşte nedir yani? Ranger'ın çok bir rolü olduğunu sanmıyorum. Ya da yanına yaklaştırmadığında uzakçı sınıf mı gerekecek? Gene büyücü baktığında. Yani boss'a karşı işbirliğini nasıl ayarlayacaklar bakalım. Biri taunt çekme olayı mı olacak? Hani BDO mekaniklerinde yok bu. BDO mekaniklerinde partiyle birlikte pek bir iş yapma mekaniği yok. Bunu nasıl ayarlayacaklar? Hani blok olan bir sınıf mı gerekecek? Hani onu target alıp pum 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 ona odaklanıp ateş mi edecek? Çok bir açıklamamız yok.
이런 느낌이 잘 살 수 있도록 집중한 CPU의 역할가 들어있는 큐브가 거대한 레일을 따라
Muhtemelen işte anlattığı haritaya göre işte bir merkez olacak, belli yanlar olacak. İşte gideceğiz, merkezi temizleyeceğiz, boss'u mosu keseceğiz, bitecek. Ya aslında baktığında çok da bir şey göstermediler. Çok da bir şey diyemiyorum o yüzden. Hele bir gelsin. Ha, birkaç dungeon gelecek olması güzel. Yoksa tek bir dungeon getirirler. Yani öbürü Allah kurtarsın. Allah'tan birkaç görüntü gösterdiler de bir şeyler gördük.
운반되는 위해서 노력하였습니다.
Yani şunlar güzel bak. Hani bu wave'leri açıyorsun. Şey geliyor. Bunlar zevkli. Ama bakalım ne kadar sıcak tutabilecekler. En önemlisi o yani. Şuradan söyleyeyim size ne kadar sıcak tutabilecekler. Kan altarına kaç kişi düzenli giriyor?
Yani cehennem geçidine kaç kişi giriyor? Yani. Hani anladınız mı? İlk yaptık zevkli. Hani girdik biz işte. Buradaki 5 arkadaşla girdik. Zevkli. 10 kez girdim zevkli. Hani aynı, bir de aynı bulmaca, <laughs> aynı şey hani. Anladın mı? Bulmaca kısmı orada sıkıntı. Hani işbirliği biraz kol mekaniği. Tüfek sıkmalı olan cehennem geçidiydi. Aman. Aa, itfaiye. Aman bir şey olmasın inşallah. Şimdi bir de ödül sistemi nasıl olacak? Yani Shadow Arena gelmişti. Gölge Arenası. Hatırlayanlar hatırlar. Yani güzeldi. Ödülleri de güzeldi. Bu arada bu sistem geliyor ya. Mesela Kamasilva'ya bağlı olacak. Hani daha çok ödül almak için Kamasilva lazım. Eski ay kitabın yoksa günde bir kez girebilirsin. Ama eski ay kitabın varsa 5 kez girebilirsin gibi bunlara bağlayıp ciddi paralar kazanıyor zaten BDO. Tamam kazan. Hani güzel. Hani daha çok kazan, daha çok büyü. Ama bize ne sunacağım bunun karşılığında, o çok önemli. Hani o dungeon kendini tekrar eden sıkıcı bir modsa ne olacak? Bakalım. Onu da bak işte Shadow Arena güzeldi. Yeni oyun yaptılar değil mi? Ki Battle Royale orta çağ temalı bir şeyi sen yeni oyun çıkarıyorsun. Ona da değineceğim. Yani ne gerek var? BDO'nun içinde tutmanın yolunu bul. Hileyi falan bir şekilde önüne geçmenin yolunu bul. Shadow Arena oynayacakları da BDO'ya çek, BDO dünyasına. Yani senin bir dünyan var. Neden ayrı oyun çıkarıyorsun? Şimdi ya ben bu dungeon sistemine şundan gaza gelemiyorum, parti zindanına. Çok güzel bir şey olsa ayrı oyun çıkarırlardı. Yani Pearl Abyss bunu yapıyor şu ara. Hey, ayrı oyun çıkarsın, çok oyun olsun. Allah bereketini arttırsın sizin de. Yani BDO'da ama şu var. Yani bu dungeon sistemi çok böyle çeşitli güzel bir şey olsa BDO'ya gelmez. İşte Atoraxxion Dungeon Crimson Online diye bir şey çıkar. Ha, muhtemelen yine bu kötüleme değil, sadece değerlendirme amaçlı bunlar. Bu gelen sistemler Crimson Desert'ta yapılan bir şeylerin muhtemelen denemesi, hani parçasından artanlar gibi düşün. Hani biz Crimson Desert'a bir şeyler getiriyoruz. Yapıyoruz. Bunlar BDO'nun zaten aşağı yukarı benzer motor kullanıyoruz temelde. Aynı şirketiz. Bunu buraya getirelim kesin var. Yani bunu kötüleme için demiyorum ama bunun farkında olalım ki şu. Hani biz BDO'ya birkaç şey getirdik, artık Crimson Desert'a devam edebiliriz. Hani BDO baksın işine. Yani bu da bir oyunumuz. Siz bilirsiniz. Yani insanların oyuna karşı bakışı belli. Bakayım, o 3 sunucu kalabalık olmuş. Çok güzel. Bu kez güzel ama. <laughs> Aynen. Ya birazcık test, anladın mı? Crimson Desert gelmeden deneyelim. Ha, bu kötü bir şey değil ama hani BDO'nun da bir oyun olduğunu unutmadan bunları yapmak lazım. Yani BDO'ya da sistemlere dikkat ederek yapmak lazım. He zaten Crimson'a yapıyoruz, buna da vur geç şeklinde olmasa güzel olur. Yani devamı nasıl olacak bakalım. Dediğim gibi Shadow Arena çıktığında bak o çok önemli. Yeni oyun olarak çıkardılar sonra. Tabii sizin oyununuz çıkarın ama BDO'nun içinde bence daha kar elde edebilirdiniz. Sizin için de karlı olurdu ki ya Shadow Arena globalde aşırı böyle ciddiye alınan bir oyun mu bilmiyorum. Yani Battle Royale bir kere dönemin popüler sistemi üstüne bir oyun kuruyorsun. Yani bırak bunun içinde kalsın işte. Yani bu arenayı ben, Dungeon'ı nasıl buldum derseniz çok normal yani çok sıradan şimdilik. Bir de şu var arkadaşlar, BDO çok uzun süreli bir oyun. Yani yılda bir içerik falan geliyor düzgün zaten. Yani inanın onu da böyle iki kez girdik sıkıldık olacaksa peki derim. Seven sevsin, oynayan oynasın, bir şey diyemem. Ben eğlendiğim, bana bir şey verdiği kadar, anladın mı? Hani aynı dungeon'ı 5000 defa grind gibi mi yapacağım? Yani grind'e dönmemeye uğraşması çok önemli bu tarz oyunların. Hani o dungeon bana ekstra bir zevk verecek mi grind dışında? Hani ilk 5 defadan sonra zevk verebilen bir şey tasarladınız mı? Ben bunlara ekstra dikkat ederim. Ben ona göre oynarım. Size bağlı tabii. Size kalmış. O sizin değerlendirmeniz. Öyle değerlendiriyorum ben bakalım. Ha, ben çok heyecanlanmadım. Ya çok sıradan geldi. Yani artık zaten bu lazımdı.
전투 쪽으로는 최대한 공략에 따라 협력할 수 있는
Hani daha ne daha ne diyorum, anladın mı? Tamam bu gelsin, hemen gelsin. Daha ya da bunu nasıl devam ettireceksiniz? Bunu nasıl bir sisteme oturtturacaksınız? Anladın mı? Hani bunun farklı challenge'ları ne olacak ya da yeni sistemler ne gelecek? Tamam bu çok iş yükü biliyorum şey ama yani yıl oldu 2021 BDO.
구조로 큰 방향을 잡았습니다. 다만 일반 고대 병기를 상대하는 구간부터 공략 요소가 너무 과하면 스트레스가 클 것 같아 너무 과하게 설정하지는 않았는데요.
Uzun süredir zaten içerikte kısır davranan bir oyunsun ki bir yandan Crimson Desert'a çok yoğunlaşıyorsun. Bunu da biliyoruz.
다만 우두머리 몬스터의 경우에는 별도의 instance 공간을 구현하여 정말 공략과 협동에만 집중할
Yazılımcı ekibin orada. Bakalım diyorum. Ya ben şahsen o kadar da heyecanlanmadım BDO seven, uzun süredir oynayan bir oyun olmama rağmen. Bakalım. Sizleri de daha çok heyecanlandırmak isterdim ama gelince inceleriz artık yerinde. Çünkü çok eksik parça var. Gelsin. Yani dediğim gibi kan altarı. Yani kimse oynamıyor. Cehennem geçidi. Kimsenin umrunda değil. Yani buna da dönebilir. O kadar yazılımın dönmesini istemeyiz tabii. Güzel ödüller ayarlasınlar. Güzel yenilikler. Yani aylık falan ne bileyim bulmacalar arada değişsin, bir şey olsun. Yani ayarlaması onlarda bakalım. Yani çok detaylı bir bilgi yok. Şimdilik böyle boss keseceğiz, mob keseceğiz, bulmaca çözeceğiz.
수 있도록 구성하였습니다.
Birlikte o güzel bir deneyim yaşayacağız.
아토락시온은
Bakalım. Bir de hilesi çıkarmış. Shadow Arena'da direkt hilesi çıkmıştı. Bokunu çıkarmışlardı, çok affedersiniz. Birazcık gelince yeniden değerlendiririz diyorum. Ama şimdilik benim ön değerlendirmem, ön bakışım bu. Genel olarak oylama yaptık. Yani %84 beğenmiş galiba izleyenlerden. Güzel diyerekten. Öyle benim yorumum bu şekilde. Artık YouTube'dan izleyenler yorumlarda siz de düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Hepsini okuyorum. Hani ben de kitlenin bir düşüncesine bakıyorum. Bakalım. Öyle yani. Benim evet aklıma başka bir şey gelmiyor. Hadi bakalım BDO. Hadi bakalım Crimson Desert. Hadi bakalım Pearl Abyss. Bize neler sunacaksın? Oyuncuyu tutabilecek misin? Biz artık para yatıramıyoruz sana. Cebimizde para var. Birisi take my money diyelim diye bekliyoruz. Güzel bir oyun olsa da yatırım yapabileceğimiz bir MMO olsa da bekliyoruz diyen bir sürü insan var. En azından TR'de, globalde de vardır muhtemelen. Bakalım belki çok büyük yenilikler açarsın. Hadi hadi bakalım, hadi bakalım. Hinata yüzsün bakalım.